Mehmet Hocam, e, halka I M F mi dayatıyorsunuz? Bakıyoruz böyle asgari ücretle ilgili düzenleme, ara zam olmaması, enflasyonun yüksekliği, sosyolojik olarak bir soruna dönüştü diyen bir İSO başkanı var. Ve e, Mustafa Balbay diyor ki halka I M F dayatılıyor ama kamuda öyle bir durum yok. Kamu harcamalarına devam ediyor.
Şimdi e, bunu dar pencereden bakanların anlama şansı yok. Öyle lafı eği, ne eğerim ne de bükerim. E, pandemi sürecinden bu yana hem küresel ekonomide hem de Türkiye'deki ekonomide tam oturmama durumu var. Sıkıntı var. Bunu biliyoruz. Bunu görüyoruz. Siz mevcut durumu iyi tahlil etmediğiniz zaman e, bu belli bir süre gider. E, AK Parti programını açıkladı biliyorsunuz. Orta vadeli program çerçevesinde ortaya bir program koydu. Ve bu baktığınız zaman e, hem genel dengelemelere, e, dengelemelerdeki iyileşmelerin e, neler olduğunu muhalefete sormuyorum. Dışarıdan da baktığınız zaman bu açıklamaların geldiğini görüyoruz. Şimdi aynı zamanda altı Şubat'ta dünyanın en büyük felaketlerinden biri yaşanıyor. Onlardan hiç bahsedilmez. Onları davet ederim deprem bölgelerine. Özellikle dört il, iki ilçeye davet ederim. Hiçbir kısıtlamaya gitmeden vatandaşa, devletin vatandaşına başını sokacak evler yapma girişimlerine ne olduğunu görürsünüz gittiğiniz zaman. yüz dört, yüz veya yüz altı milyar, bazen yüz dört milyar, yani yüz milyar doların üzerinde bir zarardan bahsediyoruz. Deprem zararından bahsediyoruz. Bunu herhalde gelip biri vermiyor. Ne yapıyorsunuz? Bir taraftan tasarruf yaparken bir taraftan bunları inşa ediyorsunuz. Bunlar yokmuş gibi davranamazsınız. O geçmiş dönemdeki e, ne bileyim koalisyon, C H P'nin koalisyon ortağı olduğu dönemlere benzemez bu iş. Allah'tan öyle şeylere denk gelmemiş bu deprem bölgesi, deprem şeyi. Şimdi gittiğiniz zaman orada hızlı bir şekilde bu konutların yükseldiğini ve vatandaşı bir an önce evlerine kavuşturma çabası, sıkıntılardan kurtarma çabası olduğunu görürsünüz. E bunlardan bahsetmeyip e, oturalım Boğaz'a, ondan sonra şeyi izleyelim. Bir defa imar şeyinden falan bahsetmesinler, affından falan. Geçen haftaki konuştuğumuz konuyu açıklasınlar. Daha onu açıklayamadılar.
Ne diyorsunuz? Vaniköy'deki villa.
Vaniköy'deki Vani, Vaniköy'deki konuyu açıklayamadılar. Kalkıp iki tane cümle kuramayanların kalkıp da var mı açıklaması? Vaniköy'deki durumla ilgili açıklama yapan oldu mu sorumlulardan? Bu konuda iki, iki kelime konuşmayacak.
Oldu, yazılı açıklama yaptılar.
Ondan sonra ondan sonra diyecek ki budur budur diyecek.
Yazılı açıklama yaptılar, yazılı.
Ha, ne yaptılar yazılı açıklamayı?
Yazılı açıklama yaptılar.
Ne yaptılar yazılı açıklamayı? İnandınız mı?
Uyardık dediler.
Yazılı açıklama sizi tatmin etti mi? Yazılı açıklama sizi tatmin etti mi? Biz tadilat izni vermiştik.
Yani yazılı açıklamayı da inandırmayalım insanı.
E biz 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 tadilat izni vermiştik. Adamlar ileri gitmişler. Sen neredeydin? Uyuyor muydun o zaman?
Allah aşkına Gezi bülbülleri ortaya çıkıp iki tane ağaç kesiliyor diye ortalığı yakıp yakıp yıkanlar, baktınız mı?
İstanbul'la ilgili en son siz konuşabilirsiniz. Yapmayın. iki yüz gökdelen, iki yüz.
Baktınız mı? O sizin, o sizin, o sizin, o sizin, o sizin izin vermeden önceki, tırnak içinde söylüyorum.
Fatih Camisi'nin silüetini bozdunuz.
İzin vermeden önceki, izin vermeden önceki resimle, oranın resmiyle, izin ver, izin verildikten sonraki o sizin izin verdiğiniz sözde tadilat izninden sonra Boğaz'daki görüntünün nasıl değiştiğini gördünüz mü? Bari deyin ki ya biz hata yaptık. Bakın burada böyle bir sorun var deyin. Bir köşe yazısı yazın. Madem hassassınız, Boğaz Boğaz hassassınız, yazın bunu. Millet görsün. Onun için burada tadilat izni adı altında sığıp ondan sonra gözünüzü yumup bu bunu unutturmaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra kalkıp başka konulardan bahsetmeye çalışıyorsunuz. Milletin gözünden bu kaçmıyor. Tatmin eden bir açıklama gelmedi. Evet, Vaniköy'deki konuyla ilgili tatmin eden bir açıklama gelmedi.
Hocam İmamoğlu'na soruldu. Dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı böyle dedi deyin, sokaktaki insanların yüzde doksanı buna inanmaz.
Kim bunun neresinde? Diğer bir konu.
Ama bunun tersini sorarsanız inanırlar diyor.
Ya Allah aşkına tadilat kısmı. Tadilat ne demek? Ne, tadilat izni verdik. Tadilat ne yaparsınız? Bir, yani bir, bir size ait olan, almış olduğunuz bir yere küçük bir şey yaparsınız.
Küçük birkaç değişiklik yapacak.
Ya adam tadilat değil. Boğazı önceki resme bakın. Habertürk'te de izledim ben bunu. Yeni resme bakın. Oradaki kıyımı görürsünüz. Çıkıp sesini çıkarmadılar. Devam edelim. Evet, ekonomide sorunlarımız var. Ama AK Parti iktidara geldiğinde üretim yok diyorlar ya. İhracatı söyleyeyim size ben. AK Parti iktidara geldiğinde ihracat otuz altı milyar dolardı. Bugün ne kadar? otuz altı milyar dolardı. Hatta bunun bir çarpıcı rakamını daha söyleyeyim. otuz altı milyar doların sadece beşi de komşularıyla yapılıyordu. Bugün iki yüz altmış milyar, milyar dolarlardan bahsediliyor. Bunlar da göz önünde bulundurmak lazım.
İthalat ne kadar?
Diğer bir şey. Diğer bir şey söyleyeceğim, söyleyeceğim.
İthalat.
Hepsini söyleyeceğim. Yani, Sayın Balbay, ben ben hiç böyle e, direkt söylerim. Böyle tak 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 söylerim yani. Sorun etmeyin. Diğer bir şey söyleyeyim. I M F hatırlar mısınız Kotarelli'yi? Hatırlarsınız değil mi? Siz Ankara gazetecisi, yani bir gazetenin Ankara Cumhuriyet Gazetesi'nin temsilcisi, temsilcisiydiniz. Sanırım bence orada siyasetçiler değil de daha çok herhalde onu takip ettiniz. Sizin Ankara temsilcisi olduğunuz zamanda en çok gazetecinin takip ettiği kişilerden biri de ülkeyi yönetenler değildi, Kotarelli'ydi. Unutmayalım bunu. E diğer taraftan bakın, durum tespiti yapıyoruz. Şimdi yap. Ya Allah aşkına kaç yıldır muhalefettesiniz? Daha durum tespiti yapamadınız mı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin derli toplu, aklı başında, millete anlaş, an, anlatılır bir ekonomi politikasını bilen var mı içinizde?
Tekrar söylüyorum. Yalçın e, Karatepe'nin yaklaşımını tekrar söylüyorum.
Yalçın Karatepe'nin açıklamalarını okuyun. Anlattı.
Yalçın Karatepe'nin gelelim gelelim iki bin yirmi üç seçimlerine giderken masada beraber oturduğunuz Sayın Babacan, Yalçın Karatepe ve ekibine baktığınız zaman sürekli neoliberal politikalar konusunda eleştiriler olduğunu bilirsiniz. Siyasalda böyle bir ekip vardır. Ama eğer masa kazanmış olsaydı Sayın Genel Başkanınıza sordular. Ekonomi politikanız ne dediğinde ekranda sordular. Eğer siz unutmuş, unutmuşsanız ben hatırlatayım size. Verdiği cevap bu konuyu Sayın Babacan ve arkadaşları çalışıyor dedi. Yani onun için ilk önce kendi aranızdaki bir tartışmayı bitirin. Türkiye'nin önüne bir alternatif koyun. Ve o alternatif koyduğunuz, evet kardeşim ben AK Parti'nin bu konudaki yaklaşımın, ekonomi politikasını beğenmiyorum ama hiç olmazsa burada bakın anlaşılır bir alternatif var. Bu Türkiye açısından, Türk demokrasisi açısından çok daha iyidir. Yani ben de geleyim, ben yöneteyim. Yani şöyle ben bir koltuk sahibi olayım kaygısı değil. Yük alayım kaygısıyla hareket edin. Çünkü demokratik ülkelerde hiçbir parti ila nihaye şey olmaz. İktidar partisi olmaz. Bu değişimler olur.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Sıkıntı var dediniz ya.
Halk kime de destek veriyorsa o gelir. Bak belediyelerde oldu. Bitireyim, belediyelerde oldu. Alternatifinizi ortaya koyarsınız. Milletin önüne sunarsınız. Millet der ki bakın kardeşim bunların farklı bir yaklaşımı vardır der. E biz daha durum tespiti yapıyoruz. Hayırlı olsun, devam edin durum tespiti yap.